Şu iPhone'larla ilgili konuşalım. Dün iPhone 14'ün yeni versiyonları açıklandı. Şey yapıldı. Ve de işte yeni özellikleri var mı yok mu diye herkes merak etti. Artık çok da merak etmiyorsun. Çünkü ben de iPhone kullanıyorum. Ya da Samsung kullansan da artık bir tane telefon almıyorsun yani. Kamera alıyorsun ne bileyim. Özellikle bizim için çok kullanışlı. Niye? Çünkü ben artık eskiden bir kamera varken şimdi alıyorum iPhone'u. Çekiyorum. Sallantısız bilmem ne. 4K şey veriyorum. Ama mesela bir çocuğa almaya gerek var mı böyle bir şey? Bence gerek yok. Ha, dersin ki ya çocuk da oynuyor yani ne yapsın falan. Okey ama yani bir telefon için çok pahalı. Sadece Türkiye rakamları değil, şimdi birazdan onu da konuşacağız. Yani normal fiyatı da pahalı. 700 dolar, 800 dolar bir telefona veriyorsun. Şimdi dünyada böyle bir yeni bir moda başladı. İnsanlar yani böyle bir şeyi alet almak yerine gidiyor. İşte Nokia'nın sadece telefon olanı. SMS mesaj var, telefonu onu kullanıyor. Fakat başka bir absürtlük daha var. Fiyatlar. Diyeceksin ki bütün dünyada fiyatlar fazla. Öyle değil işte ne yazık ki. Yani bütün dünyada fiyatlar fazla ama asıl zurnanın zırt dediği yer Türkiye'deki fiyatlar. Bak bugün Rahşan Gülşen, bu dünyayı yakından takip eden, teknoloji denilince akla gelen birkaç isimden bir tanesi bir tweet atmış. Getir o tweetini azıcık ekrana. Haklı olarak isyan ediyor. Diyor ki ya bu ne rakam ya? Yani şuna bakın bir diyor. Yani nasıl olur böyle bir rakam diyor. Neden? Basit bir hesap yapıyor orada. Yani diyor ki şu anda diyor biz neden bu kadar vergi ödüyoruz? iPhone 14 Amerika fiyatı 799 dolar, 14 Plus ise 899 dolar. Bugünkü kurla 14.500 ve 16.388 lira. Ucuz bir şey değil. Fakat bizdeki satış fiyatı 30.999 yani 31.000 veya 35.000 lira. İlkine 13.489, diğerine de 14.585 lira vergi ödüyoruz. Hani vergi ödersin de doktor bu ne ya? Yani bu nasıl bir vergi yani? Bu artık tamam diyorlar ki devlet diyor ki sen iPhone mu kullanıyorsun? Demek ki kerizsin. Gel bir seni şöyle bir silkeleyelim bakalım ne kadar verebiliyorsun bize. Tutuyor böyle silkeliyor seni böyle şeyde. Peki ne bu, onun kırılımını açtık yani. Bu 15 bin lira yani aldığın kadar da şey veriyorsun yani. Nedir bu? Bir defa %50 ÖTV diye bir şey alıyor. Diyor ki aldığın paranın yarısını özel tüketim vergisi yani lüks. Diyorsun ki hadi yani 50 fazla ne bileyim 20-30 olsaydı anlarım ama 50 ne abicim yani. Hani diyor ki yetmez. Bir de KDV var diyor. %18'de KDV vereceksin diyor. Okey onu da veriyorsun. Diyor ki dur bir dakika gitme, nereye gidiyorsun? Neden? Bir de %10 TRT bandrolü vereceksin.
Diyeceksin ki ya kardeşim TRT ile telefonun ne alakası var? Ben zaten TRT'yi izlemiyorum ki. Ben telefondan açıyorum, YouTube'a bakıyorum, WhatsApp'a bakıyorum, bilmem neye bakıyorum. Niye ben TRT'nin parasını iPhone alandan ya da böyle bir telefon alandan alıyorsun? Yok diyor, alacağım diyor. Onlar taş mı yiyecek diyor yani orada. Ve de o da yetmez diyor. %1 de diyor Kültür ve Turizm Bakanlığı'na keseceğiz diyor bundan. Vay anasını arkadaş ya. Bir tane telefon alıyorsun. Yani şu fonladığın şeye bak yani. Devlete şeye ihya ediyorsun. Biraz da Diyanet'e falan da kesseydiler bari yani. Bu kadar yetmez bence. Hazır bulmuşlar bir keriz. Ne kadar silkelese az yani şeyde. Akıl alır gibi değil yani hani. Bilmiyorum ya da benim mi aklım almıyor. Bu arada hala iPhone çekilişleri falan yapıyorlar mı? Öyle şeyler yapılıyordu. Var mı öyle şeyler hala? Ha?
Dönüyor öyle şeyler.
Instagram'da yapıyorlar. Bir de böyle bir dünya var abicim yani. Peki bu kadar vergi almak sevap mıymış acaba? Günah değil miymiş yani? Bilmiyorum. Diyanet ne der bu işe yani? Durun ya, yayını paylaşmadım. Şuradan bir yayını paylaşayım da biraz daha insan gelsin. Canlı yayın başladı. İnsan eşeğin değerini kaybedince anlıyor. Bilgisayarın da değerini o zaman anlıyorsunuz. Neden? Atıyorum. Abi hayatımız bilgisayarda geçiyor. Hele benim yani işim bilgisayarda. Bütün şeyim, yazışmalarım, e-maillerim, WhatsApp'ı da artık bilgisayara kurduk. Ve de bir bilgisayar ekmek teknesi yani, onu görüyorsunuz. Bir şeyler oluyor altılı masada. Altılı masada zaten ne olduğunu pek bir anlayan yok ama bir şeyler oluyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte beni aday gösterirlerse ben aday olurum çıkışı. Biraz da ben kendi üzerime alıyorum. Benim başlattığım, biraz sert bir tonda başlattığım. Ya altılı masanın adayı kim olacak? Yani altılı masa ne istiyor? Hükümeti yenmek mi istiyor? Yani AK Parti'yi değiştirmek mi istiyor? Yoksa altılı masadan birisini böyle bir meşgale mi arıyor diye sormuştum. Ve de altılı masa biraz yani yenecek bir aday koysunlar ki bir anlamı olsun seçime girmenin. Yoksa yenecek bir aday koymayacaksa yani ben bunu gösterdim. Hadi herkes gidecek oy verecek. Öyle bir şey olmamalı demiştim. Tabii kraldan çok kralcılar beni yerden yere vurdular. Vay sen bizim güzel muhalefetimize nasıl laf edersin, nasıl şey yaparsın? Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğini gizlemiyor artık. Televizyon programlarında söylüyor. Beni aday gösterirlerse ben aday olurum diyor. Fakat Özellikle Meral Akşener cephesinde mesela açıklamada bulunmuştu. Yeni Çağ TV'ye konuk olmuş. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu masadan çıkan adayın vasıflarına dair ilan ettiği vasıflar var, sıfatlar var. Ben onların her fırsatta doğru olduğunu söyledim ve kazanacak bir adayla benim eklediğim şeyi o çok başından beri kazanacak bir adayla yola çıkmamız gerekliliği hala burada duruyoruz. Onun için Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında söylediği bu masada oturan genel başkanlar böyle bir şeyi teklif ederlerse hazırım, onur duyarım demesi çok saygıdeğer. Yani şunu anlıyoruz bence. Kemal Kılıçdaroğlu aday olmak istiyor. Ama Meral Akşener çok emin değil. Diğer adaylar da emin değil. Neden? Çünkü oylamalara bakıyorsunuz. Yani bizde dediğim gibi bizde böyle bir gelenek yok. Yani dün biraz anlatmaya çalıştım. Dün değil evvelsi gün Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela diyoruz ya başkanlık sistemi. Başkanlık sistemi bize en yakın neresi? Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi orada bakıyorsunuz. Yani sadece başkan adayı değil, aday adayı için değil, senato, kongre, bu adaylar için bile insanlar bölgelerinde yerel kendi partilerinin içindekilerle tartışıyorlar. Ya çok öteye gitmeye gerek yok. İngiltere'ye bakın. İngiltere yeni başbakanını seçti biliyorsunuz Boris Johnson'dan sonra. En az 3 defa ekranların önünde, herkesin önünde bir araya geldiler ve tartıştılar. Ben mi başkan olayım, sen mi olursun diye. Amerika'ya bakın yani Trump 7 tane başkan aday adayıyla debate'lere çıktı kaç defa. Ya da dönün demokratlara bakın. Yani bugün Biden başkan ama Bernie Sanders'ından onlar da 5-6-10 kişi falan böyle şeylere çıktılar. Halk oylaması oldu. Tartıştılar, fikirlerini beyan ettiler. Şimdi lafa gelince Erdoğan tek adam rejimi. Tamam o zaman başka bir iki de aday daha olsun. Tamam Abdullah Gül'ü de koy. Madem Fehmi Koru'yu kıracak değiliz burada yani. <laughs> Abdullah Gül de gelsin, o da aday olsun. O aday olmaz yani. Size dedim Abdullah Gül'ün planı başka ama varsa çıkacaksa başka aday. Gelsin Levent Gültekin de aday olsun. Gelsin ne bileyim birkaç kişi daha aday olsun ya. Yani altılı masanın dediği olacak. Olacak da şimdi bakıyorsun bütün her şey Mansur Yavaş olsun diyor o zaman. Nasıl olacak bu? Yani niye riske atsınlar ki? Ha buradan şuna doğru gider iş. Şimdi ne olacak yani? Burada kimsenin Kemal Kılıçdaroğlu'nun kişiliğine, kimliğine, yaptıklarına, çabasına da laf etmiyor. Bak bugün Melis Alphan'ın şeyine baktım, gazeteci meslektaşımız. Bu saatten sonra diyor bunu konuşmak, tartışmak yanlıştır. Yanlış düşünüyorsun Melis. Niye bu saatten sonra? Hangi saatteyiz daha? Adaylar belli değil, bir şey değil. Biz her seçime böyle gidiyoruz zaten. Her seçim ölüm kalım meselesi. Her seçimde bu sefer herkes bu göğsüne taş basacak, gidecek, bilmem ne yapacak. Yani bu seçim öyle bir aday adayı çıkar ki belki de iki seçim sonrasının adayı olur. Yani biraz bunlara da fırsat vermek lazım.